Kopuz, şu görüntülere bir bak. Sonra fikrini alacağım. Kazman kırsalında etkisiz hale getirilen bir teröristin üstünden çıktı bu görüntüler.
Karakol?
Beşpınar Karakolu, İran sınırında. Son derece stratejik bir karakol.
Orayı biliyorum.
Evet, kendilerince keşif yapıyorlar. Burada anormal bir durum yok. Ama benim asıl takıldığım nokta şimdi geliyor. İzle.
Karakolu çek, karakolu ha.
Çekiyorum işte heval, görmüyorsun.
Ya karakolu çek, dağı taşı çekiyorsun ha. Bak doktora hesabı sen vereceksin ona göre.
Doktor mu?
Evet, doktor.
Ama hesap verdikleri bir doktordan bahsediyor. Sanki bir, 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 bir elebaşından.
Evet. Benim korktuğum nokta da burası.
Yani şimdi siz diyorsunuz ki bu adam, bu herif Suriye'de Amerikalılarla, Ruslarla fotoğraf çektirirken aslında Türkiye'de bu karakolun yakınlarında.
Yüzde kaç ihtimal bilmiyorum. Ama yüzde bir bile olsa biz önlem almak zorundayız. Eğer tahminlerim doğruysa senin helikopterinin vurulma işinin de müsebbibi bu. Çünkü tam doktorun tarzı.
Kesinlikle.
Gözle görülür bir hareket yapamayız. Bir sevkiyatta da bulunamayız ama iyi bir timi oraya gönderebilirsin. Sağlam bir tim. Gidecekler, karakolda kalacaklar. Herhangi bir saldırı ya da ona benzer bir şey olursa da gereğini yapacaklar.
Emredersiniz komutanım.
Kopuz, sen niye resmi geldin? Raporlu değil misin? Bak dinlenmeyi ihmal etme.
Emredersiniz komutanım. Ama sadece ayağım raporlu. Ben devam edebilirim.
Hı. Sağ ol.
Komutanım, iyi misiniz?
İyiyim Teğmenim, iyiyim, iyiyim. Sadece bacağım arada bir hatırlatıyor kendini. Ağrı kesicinin etkisi çabuk geçti herhalde. Sen neden buradasın?
Mesai komutanım.